Çin otomotiv endüstrisi genellikle kalite sorunları ve dikkat çekici olmayan tasarımlar nedeniyle eleştirilere maruz kalıyor. Ancak yenilikçi teknolojileri ve üstün performanslarıyla öne çıkan istisnalar olduğunu biliyor muydunuz? Bazı markalar güven kazanmak için çaba sarf ederken, diğerleri dünya pazarında kendi yerlerini başarıyla sağlamlaştırmış durumda. Sizce hangi markalar beklentileri aşıyor ve kaliteyle performanslarıyla öne çıkıyor? Peki hangi markalar hayal kırıklığı yaratıyor? Bugün bu kontrastı göstermek için üçü daha az güvenilir kabul edilen ve dördü güvenilirlikleriyle ün kazanmış yedi Çin otomotiv markasını inceleyeceğiz. Bu analiz, incelemeler, haberler ve öneriler ile gerçek tüketici yorumlarına dayanıyor. Haydi Çin otomotiv endüstrisinin büyüleyici bir yönüne dalarak başlayalım. Sürekli kalite, tasarım ve diğer olumsuz yönlerle eleştirilen markalar. Bu markaların kusurlu itibarını kabul ederken, bu sorunların modern pazardaki konumlarını ve algılarını nasıl etkilediğini anlamak da önemli. Chery, kuruluşundan bu yana özellikle Q Q üç ve Tiggo gibi ikonik modelleriyle dünya çapında tanınırlık kazandı. Zamanla Chery, Tiggo iki, Tiggo üç, Tiggo dört, Tiggo beş, Tiggo yedi, Tiggo sekiz, Omoda üç, Omoda beş, Omoda yedi, E Q, yeni Q Q ve bir dizi elektrikli araç dahil olmak üzere modern modellerle ürün yelpazesini genişletti. Bu modeller yirmi üç bin ila otuz beş bin dolar fiyat aralığında yer alıyor. Chery'nin üretimi iki bin yedi yılında bir milyon araca ulaşarak büyümeye devam etti. Bu dönemde fiyat aralığı on bir bin beş yüz ila yirmi yedi bin dolar arasında değişiyordu. Ancak ticari başarısına rağmen Chery sürücülerden ve eleştirmenlerden karışık yorumlar aldı. Chery otomobilleri sade ve çekici olmayan tasarımları nedeniyle eleştirildi. Bazı modeller elektronik aksam ve şanzıman arızaları gibi kalite sorunlarıyla karşılaştı. Chery'nin araçlarının mekanik gücü ve performansı rakiplerine kıyasla eleştirildi. Donanım açısından iyi olsa da bazı eleştirmenler Chery araçlarındaki ekipman kalitesinin diğer modellere göre geride kaldığını iddia ediyor. Markanın tanınırlık eksikliği ve kalite sorunları nedeniyle Chery araçlarının ikinci el satışları zor olabiliyor. Sahipleri, Tiggo gibi modellerde bakım ve onarım maliyetlerinin rakiplere göre daha yüksek olduğunu belirtiyor. Bu yorumlar, Chery'nin küresel otomotiv pazarındaki algısı ve karşılaştığı engeller hakkında fikir veriyor. F U E V, First Automobile Works, bin dokuz yüz elli üç yılına dayanan köklü bir geçmişiyle Çin'in en büyük altı otomotiv şirketinden biri olarak kabul ediliyor. Çok çeşitli modeller sunan F U E V, tüketicilerden karışık yorumlar aldı. Bazıları övgü alırken diğerleri eleştirildi. Eleştirilen modeller arasında iki bin sekiz yılında Meksika'da Nissan Turu'ya rakip olarak tanıtılan F U V F beş yer alıyor. Başlangıçta umut vaat etse de iki bin dokuz ekonomik krizi sırasında popülerlik kazanamadı. Bir diğer örnek, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Çin'de tanıtılan ve uygun fiyatıyla bilinen ancak düşük kalitesiyle gölgelenen F U V F bir. F A, genellikle kalite ve tasarım açısından rakiplerinin gerisinde kaldığı için eleştiriliyor. Şehir crossover'ı F A D altmış olumsuz yorumlar aldı. on dört bin ila kırk beş bin dolar arasında rekabetçi bir fiyat sunsa da bazı eleştirmenler kalitesinin bu fiyatı haklı çıkarıp çıkarmadığını sorguluyor. Geniş iç mekan ve modern teknolojik özellikler sunmasına rağmen D altmışın teknoloji kalitesi eleştirildi. Motoru yeterli olsa da bazı yorumcular D altmışın boyutlarına göre gücünün yetersiz olduğunu düşünüyor. Rahat koltuklar ve geniş iç mekan, kısa ve orta mesafeli yolculuklar için uygun olsa da, süspansiyonu uzun yolculuklarda yeterli konforu sağlayamayabiliyor. Eleştirmenler, D altmışta kullanılan yapı ve malzemelerin endüstri ortalamasının altında olduğunu belirtti. Bu değerlendirmeler, F A araçlarının güçlü ve zayıf yönleri hakkında kapsamlı bir bakış sunuyor. Bir tüketici yorumu şöyle: S E V arabalarından uzak durun. Arabam debriyaj çatalı arızası nedeniyle üç aydır serviste. Çin'den yedek parça bekliyorlar ve yerine araç bile sağlayamıyorlar. Bu arabaları düşünen herkese tavsiyem, Güney Afrika'da yedek parça bulmak imkansız. Bize kullanamayacağımızı bildikleri şeyleri satıyorlar ve tamir edemiyorlar. B Y D, Build Your Dreams, otobüs, kamyon, tarım ve inşaat ekipmanları, yedek parça ve motor üretiminde uzmanlaşmış, tanınmış bir Çin şirketi. Çin'in dördüncü büyük otomotiv üreticisi olarak biliniyor. Örneğin B Y D T üç hafif kamyon on dört bin ila yirmi bin dolar fiyat aralığında yer alıyor. B Y D Motors, ticari ve endüstriyel araç üretimiyle bilinse de modelleri çeşitli nedenlerle eleştiriliyor. Örneğin B Y D T altı dört çarpı dört Pickup, dış ve iç tasarımının çekici olmaması ve bazılarınca düşük kaliteli bulunması nedeniyle eleştirildi. Bazı modeller benzer araçlarla karşılaştırıldığında ileri teknoloji ve özelliklerden yoksun olduğu için demode bulunuyor.
Bazı modellerde kullanılan malzemelerin ve yapının kalitesi, uzun vadeli dayanıklılık ve performansı etkileyebileceği gerekçesiyle endişe yarattı. B Y D T altı, çok sayıda güçlü rakiple rekabet ettiği bir segmentte zorlanıyor. Bu yorumlar, B Y D Motors'un tasarım, teknoloji ve yapıda iyileştirme yapabileceği alanları gösteriyor. Ancak şirket, Çin otomotiv pazarında önemli bir konuma sahip ve ürün yelpazesini geliştirmek için inovasyona bağlılığını sürdürüyor. Sonuç olarak bazı Çin otomotiv markaları giderek daha rekabetçi olan otomotiv pazarında güvenilirliklerini ve itibarlarını etkileyen belirgin eksiklikler gösteriyor. Şimdi tasarım, teknoloji ve performansta üstünlükleriyle satın alırken güven ve güvenlik hissi uyandıran markalara göz atalım. Bu markalar Çin otomotiv endüstrisinin yenilikçilikteki zirvesini temsil ediyor ve dünya pazarında lider olma potansiyeline sahip. Changan, otuz yedi yıllık deneyimiyle Çin'in önde gelen otomotiv şirketlerinden biri. İnovasyonları, ileri teknolojileri, güvenliğe ve kaliteye olan bağlılığıyla tanınıyor. Dünya genelinde on dört üretim tesisi ve doksan binden fazla çalışanıyla faaliyet gösteriyor. Changan, iki bin yirmi bir yılında yirmi milyonun üzerinde satışla otomotiv sektöründe etkileyici bir büyüme gösterdi ve dünya pazarında lider konumunu güçlendirdi. Markanın sizinle birlikte ileriye sloganı, en iyi müşteri deneyimini sunma taahhüdünü vurguluyor. Bu, teknolojileri ve yaklaşımıyla özellikle Meksika pazarında önemli bir etki yarattı. Changan, araçlarının çeşitli yönleriyle olumlu yorumlar aldı. Araştırma ve geliştirmeye öncelik veren marka, C S yetmiş beş gibi modellerde en son çekiç kontrol sistemleri ve kilitlenme önleyici fren sistemleri gibi ileri teknolojiler sunuyor. C S yetmiş beşin krom radyatör ızgarası eleştirilse de modern ve şık tasarımı birçok kişi tarafından övüldü. Sürücüler, C S otuz beş ve C S yetmiş beş gibi Changan modellerinin konforlu ve geniş iç mekanlarına takdir ediyor. Changan araçları yakıt verimliliğiyle dikkat çekiyor ve yakıt tasarrufu yapmak isteyen sürücüler için cazip. on beş bin beş yüz ila otuz beş bin dolar arasında rekabetçi bir fiyat aralığı sunan Changan, kalite arayan alıcılar için uygun bir seçenek. Bir tüketici şöyle diyor: Birleşik Arap Emirlikleri'ne taşındıktan sonra eşimle aile kurmaya karar verdik ve dört çocuğumuz oldu. Büyük bir araca ihtiyacımız vardı. Yakın zamanda Changan C S doksan beş aldım. İç mekanın işlevselliği ve donanımı çok iyi düşünülmüş. Çocuklarla seyahat etmek ve onların güvenliğini sağlamak artık sorun değil.
yedi koltuklu S U V'miz bunu bizden çok daha iyi yapıyor. Dinamik işlevselliği ve süper güvenli yapılandırmalarını seviyorum. Great Wall Motor Company Limited, G W M, Çin'in Baoding şehrinde merkezi bulunan tanınmış bir otomotiv üreticisi. yüz yirmi ülkede varlık gösteren G W M, yıllık bir milyondan fazla araç üretim kapasitesiyle ve yüzde yetmişlik yıllık satış artışıyla Çin ortalamasını aşıyor. Wingle beş, on beş bin ila yirmi beş bin dolar, Wingle S yirmi bin ila otuz beş bin dolar ve Wingle yedi yirmi beş bin ila kırk bin dolar gibi amiral gemisi modeller farklı tüketici tercihlerine ve bütçelere hitap ediyor. Great Wall Motors, fiyat performans oranıyla tanınıyor ve iç ve dış bileşenlerin kalitesine odaklanıyor. Şirket, küresel kalite standartları belirlemeye çalışıyor ve bu onu diğer otomotiv markalarından ayırıyor. Çeşitli modeller sunarak tüketicilere bireysel ihtiyaçlarına uygun araçlar sağlıyor. Yenilikçi ve çekici tasarımlarıyla dikkat çeken G W M, otomotiv tasarımında lider konumunu sağlamlaştırıyor. Sağlam finansal yapısı sayesinde inovasyona yatırım yaparak ürün kalitesini sürekli artırıyor ve piyasada sürdürülebilir başarı elde ediyor. Bir tüketici yorumu. Beni istediğim yere götürüyor. Üstelik abartılı bir fiyatı yok. İhtiyaçlarım için güvenilir bir ulaşım aracı. Kendimi güvende hissediyorum. Ancak biraz daha güçlü olabilirdi. Haval, Great Wall Motors bünyesindeki bir S U V ve kamyon markası, iki bin sekiz yılında kurulduğundan beri dikkat çekiyor. dört by dört ve S U V'lerde uzmanlaşan Haval, özellikle Şili'de olmak üzere çeşitli küresel pazarlarda büyük başarılar elde etti. H dört, H iki ve H dokuz gibi dikkat çekici modeller, modern tasarımları ve güvenilir performanslarıyla tüketicileri kazandı. yirmi bin ila altmış bin dolar fiyat aralığında sunulan bu modeller, farklı pazar segmentlerine hitap ederek cazibesini artırıyor. Haval, birkaç açıdan eleştirmenlerden övgü aldı. Araçları genellikle Avrupa standartlarıyla karşılaştırılabilir, titiz üretim kalitesiyle övülüyor ve markanın mükemmeliyet taahhüdünü vurguluyor. H dördün iki litrelik motoru, yüz seksen yedi beygir gücüyle etkileyici performans ve yakıt verimliliği sunarak güç ve ekonomi dengesini sağlıyor. Dört tekerlekte bağımsız süspansiyon ve her iki aks üzerinde havalandırmalı fren sistemi, farklı yüzeylerde düzgün ve güvenli sürüş sağlayarak sürüş deneyimini iyileştiriyor. Haval, H altı modelinde çift ön hava yastıkları, denge kontrolü, Isofix bağlantıları ve yokuş kalkış desteği gibi ileri özellikler sunarak güvenliğe ve teknolojik ilerlemeye olan bağlılığını gösteriyor.
Rekabetçi fiyatlandırma stratejisi, benzer araçlarla karşılaştırıldığında fiyat performans oranıyla övgü topluyor ve havalı S U V pazarında çekici bir seçenek haline getiriyor. J C Motors, binek araçlar, hafif kamyonlar ve ticari araçlar üreten tanınmış bir Çin markası. bin dokuz yüz altmış dört yılında kurulan J C, Çin'in en büyük beş otomotiv üreticisinden biri oldu. iki bin yirmi bir yılında yaklaşık üç milyon dört yüz kırk beş bin araç üretim kapasitesiyle ve yüzü aşkın ülkede varlığıyla küresel pazarda önemli bir oyuncu konumunda. Meksika'da J C Frison T dokuz ve J C C E S üç gibi modellerle başarı elde etti ve Volkswagen ile elektrikli araç üretimi için stratejik bir ortaklık kurdu. on üç bin ila otuz bin dolar arasında değişen temel modeller geniş bir tüketici kitlesine hitap ediyor. C E S araçlarının çeşitli yönleriyle olumlu yorumlar aldı. Kalite ve uygun fiyat arasında başarılı bir denge kurarak çoğu modelinde beş yıllık garanti sunuyor. Bu, diğer markalarla karşılaştırıldığında rekabetçi bir özellik ve alıcılara güven veriyor. C E S araçlarının iç mekanları ve tasarımları bu kategorideki diğer modellerle karşılaştırılabilirliğiyle övülüyor ve estetik ile işlevsel mükemmeliyete olan bağlılığını gösteriyor. Bazı eleştirmenler sürüş kalitesinin biraz ortalamanın altında olduğunu belirtse de bu ciddi bir sorun olarak görülmüyor. J S üç modeli, yüksek teknolojili ve konforlu iç mekan çözümleri arayan alıcılar için cazip özellikler sunuyor. Çeşitli teklifler, çekici tasarımlar ve güvenliğe olan bağlılık, J A C'nin Meksika ve ötesindeki başarısına katkıda bulundu. Yüksek güvenlik derecelendirmelerine sahip modeller ve sürekli teknolojik ilerlemelerle J A C, kaliteli ve güvenilir ürünler sunarak otomotiv endüstrisinde lider bir marka olmaya devam ediyor. Bu tartışmayı burada sonlandırıyoruz. Umarım içeriği ilginç bulmuşsunuzdur. Gelecek içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.